Herkese merhaba arkadaşlar. Harika bir fragman geldi. Orhun sevdiği kadını canı pahasına korumaya çalışıyor. Kötü adam Orhun'u durdurmak için silahını Hira'ya doğrulttu ve ateş etti. Orhun Hira'yı korumak için önüne geçti. Ama öncesinde Orhun Hira'nın yaralandığını düşündü ve gerçekten çok korktu. Ayaz Orhun'a çok kötü şekilde dayak attı. Bizler Orhun acı çekmesini istemiştik ama Orhun gereğinden fazla acı çekmiş gibi görünüyor. Ama Orhun Hira'nın üzülmesini istemediği için gıkını bile çıkarmadı. Orhun bir şekilde Hira ile kötü adamlardan kaçmayı başardı. Orhun Hira'nın gitmesini istedi ama Hira Orhun'u yalnız bırakmayacağını söyleyerek gitmeyi reddetti. Orhun ve Hira birbirini gerçekten çok seviyor ve ikisi de birbiri için canını adeta hiçe sayıyor. Bu sevgililer gününde Orhun ve Hira kurtulsun ve ikisi de aşklarını yeniden doyasıya başlasın. Bu arada herkesin sevgililer gününü kutluyorum. Bunun için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Ayrıca Orhun ve Hira'nın mutluluğunu isteyenler de videoyu beğeni butonuna basarsa mutlu olurum. Orhun bir kez daha elinin bağlı olduğu iplerden kurtulmayı başaracak. Orhun Ayaz'ın elindeki silahı almayı da başaracak. Orhun ve Hira ormanlık alana giderek izlerini yok etmeye çalışacak. Kötü adamlar Orhun ve Hira'nın izini bulacak. Hira Orhun'u yalnız bırakmayacak ve birlikte gideceklerini söyleyecek. Bence Orhun ve Hira aşktan aldıkları güç sayesinde kaçmayı başaracak. Tabi Yavuz'un da biraz yardımı olabilir. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.